Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu dilerim. Şimdi altına, gümüşe bakacağız. Fakat öncesinde sizlerden gelen sorular ve yorumlar var. Böyle bir soru cevap yapalım istiyorum. İlk olarak da Kerem Bey'in yorumuyla başlayalım. Kerem Bey geçtiğimiz hafta için tekniğin piyasalarda çalışmadığı tespitini yapmış. Açıkçası buna katılmadığımı söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü teknik analiz her zaman çalışır. Teknik analizin çalışmadığı bir dönem olmaz. Ancak burada bizim teknik analize bakış açımızda problemler var demektir. Bunu da size bu bakır grafiğinde geçtiğimiz haftalarda yaşanan güzel bir kırılım vardı. O süreci anlatarak bir tarif etmeye çalışacağım. Bakın bu bakır grafiğinde Mayıs ayında bir tepe yapmıştık. Sonrasında bir geri çekilme ve tekrar bu tepeye ulaştığımız bir süreç yaşandı. Ve bakın şu mumun kapanışıyla birlikte de bu direnci kırdığımız bir süreç yaşadık. Şimdi burada yatırımcıların bakış açısı şu. Bir direnç kırıldığında eğer yükseliş devam ediyorsa burada teknik analizin çalıştığı varsayımı ortaya atılıyor. Ancak bu direnci kırdıktan sonra eğer fiyat tekrar dönüp direncin altına geri iniyorsa burada da teknik analiz çalışmadı deniyor. Bu tamamıyla hatalı bir bakış açısından kaynaklanır. Çünkü bir direnç kırıldığında fiyatın yükselmesi gerektiği düşünülür. Fakat ne yazık ki bu noktada artık biz analiz yapmayı bırakıyoruz, fal bakmaya başlıyoruz. Yani kalkıp bir kahve fincanında at gördüm, muradın gerçek olacak demekle bir direnç kırıldı, yükseliş gelecek demek aynı şeydir. Burada bir kere analiz yapıyorsak tüm olasılıkları değerlendiriyor olmamız gerekir. Tüm olasılıklara kendimizi hazırlamamız gerekir. Dolayısıyla burada direnç kırıldıktan sonra alıcı olacağız, evet. Ancak ne olursa bu direncin kırılımının fake olduğuna karar vereceğiz ve satışlar gelecek olursa da stop olacağız. Daha işleme girmeden önce bunu planlamış olmamız gerekir. Aksi takdirde eğer stop seviyesi belirlemeden bir direnç kırıldı diye alıcı oluyorsak yaptığımız şey piyasayla yazı tura atmak veya fal bakmaktan ibaret olacaktır. O nedenle mutlaka stop seviyeleri belirleyebilecek o teknik analiz bilgisine sahip olmanız gerekecek. Eğer stop seviyesi belirleyemiyorsanız teknik analiz bilmiyorsunuz demektir. Tabii bununla da kalmayacağız. Teknik analiz bakın bir mum kapandıktan sonra yeni muma geçtiğinde bu yeni mumda veya grafiğin sağ tarafında oluşacak olan mumlarla ilgili bir öngörüde, bir varsayımda bulunmak değildir. Teknik analiz bize bu sağ tarafta ne olup bittiğini göstermez, anlatmaz. Zaman dilimi bitip yeni muma geçtiğimizde tamamlanan bu son grafikle birlikte elimizde bir veri seti oluşur.
Ve eklenen her yeni mumda bu analizi güncelleyerek burada talep mi güçlü, arz mı güçlü bunu tespit etmemiz gerekir. Bir direnç kırıldığına göre talebin güçlü olduğu bir süreç var. Fakat sonraki mumlarda talep güçlü olarak devam edecek anlamını taşımaz. Dolayısıyla burada bakır direncini kırdıktan sonra oluşan şu son mumlar, mesela bakın şu tepedeki 4 mum aslında piyasanın satışa döndüğünü bize gösteren çok kıymetli hareketler barındırıyor. Fakat bunun için mumlardaki o arz talep değişimlerini okuyabiliyor olmanız gerekir. Sonrasında gelen bu satışlarla birlikte de bakın şu iki dip kırıldığında, yani 4.97'nin en azından altında kapanışlar almaya başladığımızda gene teknik analiz bilen bir kişi buradaki arz talep değişimlerini dip tepe analizi yaparak da tespit ederek aslında bakırda başlayan şu düşüş sürecinde aynı zamanda açığa satış da yaparak gene kazancını elde eder. Dolayısıyla bir direnç kırıldı, yükseliş gelmedi, teknik analiz çalışmadı diye bir şey yoktur. Beklenmedik durumlardan bizi koruyarak ve piyasanın tersine döndüğünü bize göstererek teknik analiz her zaman çalışmaya devam eder. Siz yeter ki grafiğe eklenen her yeni mumla yeni bir veri setine sahip olduğunuzu ve o her yeni mumla birlikte analizinizi güncellemeniz gerektiğinin bilincinde olun. Bakın bakırdaki yaptığım bu analizi öğrenmek için sadece burada piyasayı okumak giriş bölümünü ve birinci bölümü almanız yeterli olacaktır eğitimlerde. Bu iki bölümde hem mum analizi anlatıyorum, hem dip tepe analizini anlatıyorum, hem de piyasalardaki bu dalgalanmaların sebeplerini, dolayısıyla grafiklere ne şekilde bakmamız gerektiğini çok net görebiliyoruz. Aynı zamanda bakın bu bölüm 1'de destek direnç konusunu da işliyoruz. Farklı iki yöntemle destek direnç belirlemeyi anlatıyorum ve bir destek veya direnç kırıldığında ne yapmamız gerekir? Kırıldığını nasıl anlarız? Bunları netleştirdiğimiz eğitim videoları var. Yani dediğim gibi eğitimin sadece giriş ve birinci bölümünü almanız bu piyasalardaki arz talep değişimlerini okumanıza yeterli olacaktır. Tabi daha da ileriye götürmek isterseniz diğer bölümleri de parça parça alıp bu eğitimi tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda burada avantajlı paket diye bir paket de oluşturdum. Bunun içeriğinde tüm bu bahsettiğim bölümleri tek tek gene tek seferde satın alabiliyorsunuz. Kısacası teknik analiz bilmiyorsak, bu grafiklerdeki arz talep değişimlerini okuyamıyorsak, analiz yapmak yerine grafiklerden fal bakmaya başlıyoruz. Bu da elbette ki kimi zaman çalışacaktır, kimi zaman çalışmayacaktır. Daha doğru söylemek gerekirse o baktığımız fal kimi zaman tutacak, kimi zaman tutmayacaktır. O nedenle fiyat odaklı teknik analiz öğrenmeniz bu piyasalarda başarılı olmanız için şarttır.